Burada YouTube kanalına hoş geldiniz.
소스.
Ben Nisan. Annem mutfakta yemek yapıyordu.
슝.
Telefon elimde, Zeynep'le mesajlaşıyordum.
요거는 이따가 다 익은 다음에 넣어줄게요.
Bir anda babamın kapıdan içeri girdiğini duydum.
전자레인지에 2분 30초.
"Nisan, hemen salona gel. Sana söylemem gereken bir şey var," dedi. Telefonu bırakıp yanına gittim.
전자레인지에 돌리고 있는 중입니다.
"Hayırdır baba, ne oldu?"
그동안 나는
dedim. Yüzümde korkmuş bir ifade vardı. Gülümseyerek, "Korkacak bir şey yok.
오야야야야 맛있겠다.
Bugün dedenizden bize miras kalmış. 1 milyon TL, dedi.
아,
Şaşırdım. Miras mı? Büyük dedemle ne zaman konuşmuştunuz en son?
음,
Yaşıyor muydu hala? Babam derin bir nefes aldı. Büyük dedeniz vefat etmiş. Uzun yıllardır aramızda yoktu.
음,
Ama buna rağmen mirasını bize bırakmış. 1 milyon TL.
음.
Azımsanacak bir rakam değil.
그리고 직접 만든 까르보 불닭닭강정.
Bu para senin adına hesaba yattı. Ve işte bu da kredi kartın.
음, 음,
Nisan, bu senin geleceğin için bir fırsat. Doğru kullanırsan hayatını değiştirebilirsin.
너무 맛있어.
Ertesi gün okul koridorunda Zeynep'e heyecanla, "Zeynep, inanamazsın. Babam büyük dedemden bize 1 milyon TL miras kaldığını söyledi. Bu para benim adıma hesaba yatmış ve kredi kartı da artık benim elimde.
음,
İstediğim şekilde harcayabilirim." Zeynep gözleri parlayarak, "Gerçekten mi?
너무 잘 어울려.
Nisan, bu harika bir haber. Senin adına çok sevindim," dedi.
아, 뜨거, 뜨거, 뜨거.
Tam o sırada Zeynep'in çok havalı bulduğu çocuk yanımızdan geçti.
와우, 대박.
Zeynep bir an dona kaldı. Of, şu Berk ne kadar karizmatik değil mi?
야, 이건 어떤 맛일까?
İstemediğim halde gözlerim Berk'e kaydı. Ancak tam o an okulun en popüler iki kızı Seda ve Melis yanımızda beliriverdi.
미쳤나봐. 너무 맛있을 것 같아.
Melis alaycı bir ses tonuyla, "Berk mi? Boşuna bakmayın. O benim erkek arkadaşım olacak," dedi ve gülerek koluna Seda'yı takarak uzaklaştılar. Zeynep'in yüzü kararmıştı. Bu kızlara gıcık oluyorum. Kendilerini dünyanın merkezinde sanıyorlar.
야, 대박이다.
Sanki herkes onların etrafında dönmeli. Şaka yollu omzuna dokundum. Boş ver Zeynep, onları ciddiye alma. Okul çıkışında pahalı ürünlerin satıldığı bir mağazanın vitrininde duran bir jean gözüme takıldı. İçimden ne kadar güzel diye düşündüm. O sırada mağaza çalışanı mesafeli bir tavırla bana yaklaştı. Nasıl yardımcı olabilirim? Gözlerimi vitrindeki monttan ayırmadan, "Vitrindeki mont çok hoşuma gitti.
와, 이거요. 뜨겁게 먹어야 돼요. 겁나 맛있네.
Ona bakabilir miyim?"
와.
Kadın bir an durakladı ve biraz küçümseyici bir tavırla, "Hanımefendi, o mont oldukça pahalıdır," dedi. Çok sinirlendim. Sözlerine aldırış etmeden, "Denememe gerek yok.
핫도그.
Alıyorum." Kadının yüzündeki şaşkınlık ifadesini görmeliydiniz. Hemen toparlanıp gülümsedi.
음.
"Tabii ki Nisan Hanım, başka bir isteğiniz var mı?" diye sordu. Sesi tamamen değişmişti.
음.
Montu bir poşete koyup bana uzattığında ona teşekkür ettim ve kredi kartımı elime alarak, "Bu kart bende olduktan sonra kimse beni küçümseyemez," dedim kendi kendime.
음.
Ertesi gün okulun bahçesinde Zeynep beni bekliyordu. Montumu görünce gözleri parladı.
"Oo kanka, çok havalı olmuşsun. Mont yeni mi?" dedi heyecanla. Gülümsedim. "Evet kanka, dün aldım. Pahalı bir marka ama bir kereden ne çıkar? Paraya kıyıp aldım." Tam o sırada Seda ve Melis yanımızdan geçerken durup bana döndüler. "Nisan, bu mont gerçekten çok pahalı bir marka. Hem de son moda," dedi Melis gülümseyerek. Şaşırıp gülümsedim. "Çok teşekkürler, dün aldım," dedim gururum okşanarak. Melis devam etti. "Öğlen arasında lütfen bizim masamızda yemek yemeye gel."
이게 대박인 게 뭐냐면 보통 이렇게 편의점에서 파는 당면은 약간 인스턴트 느낌이 나는데 이거는 진짜로 그냥 당면을 사서 내가 요리한 느낌이에요.
Birden atıldım. "Tabii olur." Kızlar uzaklaştıktan sonra Zeynep'e döndüm. "Kanka, onlarla bu öğlen yemek yesem senin için sorun olur mu?"
이거 정말 광고 아닌데 정말 <laughs> 맛있어.
Zeynep biraz bozulmuş bir ifadeyle "Tabii kanka, sorun olmaz," dedi.
깜짝 놀랐어. 일단은 자, 음료 짠.
Öğlen Seda ve Melis'in masasına oturdum.
슈바게이드 짠짠짠짠짠짠.
Kızlar neşeyle konuşuyor, şakalar yapıyordu. Başta çekinsem de hızlıca ortama ayak uydurdum. Bir ara gözüm Zeynep'e takıldı. Yan masadaydı ve bizi üzgün bir şekilde izliyordu. İçimden umarım yanlış anlamıyordur diye düşündüm.
로켓.
O günden sonra Seda ve Melis'le takılmaya başladım. Okul sonrası alışverişlere çıkıyor, çantalar dolusu kıyafet alıyorduk.
Abisi bu büyükler için değil mi?
Hafta sonları pahalı restoranlarda yemek yiyor, en lüks çantalara servet harcıyorduk. Bu sırada Zeynep hep uzaktan bizi izliyordu. Gözlerindeki o üzgün ifadeyi fark ediyordum ama artık o kadar eğleniyordum ki Zeynep neredeyse hayatımdan çıkmış gibiydi. Bir gün okul çıkışında Seda ve Melis'le bahçede yürürken Zeynep bizi durdurdu. "Nisan, biraz konuşabilir miyiz?" dedi. Melis ve Seda'ya baktım, ardından soğuk bir şekilde "Tabii, ne vardı?" Zeynep hafif bir gülümsemeyle "Hafta sonu doğum günümü yapacağım. Bizim evde. Gelirsin değil mi?" dedi. Doğum günü tamamen aklımdan çıkmıştı. Tam cevap verecekken Melis yanıma gelip "Nisan, daha ne kadar bekleyeceğiz? Hadi şu yeni açılan kafeye gidelim," dedi sabırsızca. Zeynep'e döndüm. "Arkadaşlarım beni bekliyor. Gelirsem seni ararım," diyebildim. Arkamdan Zeynep'in üzgün bir şekilde yere baktığını gördüm ama bu düşünceyi çabucak kafamdan devam ettim. Kafeden eve eğlenceli bir şekilde döndüğümde annem ve babamı oturma odasında üzgün bir şekilde buldum. Hemen yanlarına koştum. "Anne, baba, ne oldu? İyi misiniz? Anne, o kafandaki bandaj ne?" diye sordum.
Bahse girerim. Herkes şu an bunu giyiyor.
Ben şu an çorap giymiyorum. Bir numara çok şüpheli.
Babam derin bir iç çekerek "Kızım, bugün annen evde bayılmış.
아.
Düşerken başını vurmuş. Onu hastaneye götürmemiz gerekiyor," dedi. "Tabii baba, hemen taksi çağırıyorum," dedim. Hızla annemi de alıp hastaneye gittik. Annem doktorun odasındaydı. Biz de babamla koridorda bekliyorduk. Doktor kapıyı açıp yanımıza geldi. "Maalesef kötü haberlerim var. Eşinizin beyninde bir kitle tespit ettik ve acil ameliyat olması gerekiyor," dedi. Babam hemen Tabii hemen yapalım doktor bey dedi. Doktor ciddi bir ifadeyle ameliyatın maliyeti 800.000 TL ve maalesef sigorta bunu karşılamıyor.
와, 잘 안 빠져.
Bu tutarı ödemeniz gerekecek. Babam bana dönerek Nisan o kadar paramız var değil mi kızım annenin ameliyatı için?
닭강정.
Hiç düşünmeden tabii baba var dedim. Babam rahat bir nefes aldı ve doktora dönerek evet paramız var. Ameliyatı en kısa sürede yapabilir misiniz diye sordu. Doktor haftaya cuma yapabiliriz ancak ödemeyi en geç perşembe günü yapmanız gerekiyor dedi. Hemen araya girdim. O iş bende merak etmeyin dedim. Doktor o zamana kadar eşinizin çok hareket etmemesi ve hastanede kalması gerekiyor diye ekledi. Babam tamam ben eşimle burada kalırım dedi ve ardından bana dönüp kızım sen eve git.
안 되지? 김치.
Okulunu ihmal etme ve parayı mutlaka perşembe gününe kadar yatır dedi. Gözlerim dolmuştu. Tamam baba diyebildim. Babamın sorduğu soru üzerine doktora annemin ameliyatı için paranın hazır olduğunu söyledim. Ancak bu sözleri söylerken içim sıkışıyordu. Ne kadar para harcadığımı tam olarak bilmiyordum. Telefonumu çıkarıp banka hesabıma girdim. Ekrandaki rakamı görünce nefesim kesildi. 1 milyon TL'den sadece 400 bin TL kalmıştı. Ameliyat için daha 400 bin TL daha bulmam gerekiyordu. Nasıl bu kadar harcama yapmıştım? Kendime inanamadım. Gözlerim doldu ve içimden kolay gelen para kolay gidiyormuş dedim.
어머, 어머, 두 개네? 하나에 이렇게 두 개씩 붙어 있어요.
Şimdi annemin hayatı için gereken parayı bulmak zorundaydım. Zaman daralıyordu. Ertesi gün Melis ve Seda'yı okulun koridorunda buldum. Hızla yanlarına gidip kızlar başımıza çok kötü bir şey geldi dedim. Melis hemen ne oldu diye sordu. Annemin acil bir ameliyat olması gerekiyor. Çok utanıyorum ama size bir şey sormam gerek dedim ve duraksadım. Sonunda cesaretimi toplayarak İkinizin de ailesi varlıklı. Bana 400 bin TL borç verebilir misiniz? Söz veriyorum bu sene okuldan sonra çalışıp bir şekilde geri ödeyeceğim. Bir çantaya 100 bin TL harcayan Melis ve Seda gözlerini kaçırdılar.
오, 아이스크림 녹겠다.
Melis, bu ay babam o kadar sıkışık ki komşumuzdan borç istedi dedi.
총. 웨아스.
Seda ise bizim de durum aynı. Babam borsada çok para kaybetti diye ekledi.
짠.
Sadece anlıyorum diyebildim. Onlar uzaklaşırken gözyaşlarıma engel olamadım. Koridorda tek başıma ağlarken birden biri bana sarıldı. Döndüğümde Zeynep'i gördüm. İyi misin? Diye sordu. Hayır, hiç iyi değilim dedim ve olan biteni ona anlattım. En sonunda şimdi bu parayı nasıl bulacağım diye sordum.
여기 지금 탄산이 없거든요. 칵테일을 만들어 보도록 하겠습니다.
Zeynep bir an düşündü, sonra kendinden emin bir şekilde kolay, öncelikle aldığım pahalı eşyaları internette ikinci el olarak satmaya başlayalım.
오, 색깔이 변했어. 야!
Kalanını da bir şekilde hallederiz.
맛이.
Onun bu çözüm odaklı tavrı içime su serpti. Sürekli zenginlikleriyle övünen Melis ve Seda benden kaçarken Zeynep yanımda durmuş, bana hem destek olmuş hem de akıl vermişti.
겁나 맛있어.
O gece Zeynep bize geldi ve pahalı eşyalarımın fotoğraflarını çekip ikinci el sitelere yükledik.
이게 더 수박 에이드 같은데? 어머, 어머.
Günler içinde teklifler gelmeye başladı. 100.000 TL'lik bir çantamı 50.000 TL'ye, 30.000 TL değerinde bir montumu 15.000 TL'ye sattım. Birçok eşyamı elden çıkardım. Ancak çarşamba günü geldiğinde sadece 200.000 TL toplamıştım ve satacak eşyam artık
오늘은 숟가락도 핑크색.
Aha, en sevdiğim içecek.
kalmamıştı. Hala eksik olan 200.000 TL'yi bulmam gerekiyordu.
Onsuz bir gün düşünemiyorum. Aynen.
Okul çıkışı Zeynep'e dönüp ben hastaneye gidiyorum. Yaptıkların için sana minnettarım ama artık babama 200.000 TL'nin eksik olduğunu söylemem gerek dedim.
밖에 비가 오나 봐요.
Zeynep sadece üzgün bir şekilde başını salladı.
딸기맛.
Okuldan sonra eve gidip üzerimi değiştirdim ve hastaneye gittim. Babam annemin odasının önündeki sandalyede oturuyordu. Gözlerim dolmuştu ama içimden bunu babama itiraf etmeliyim diyordum. Yanına gidip baba dedim.
딸기우유랑 같이 먹으니까 맛있는데?
Bana sevgiyle bakıp benim akıllı, çalışkan kızım gelmiş. Biz evde olmasak da kendi kendini ne güzel idare ediyorsun dedi. Bu sözleri duyunca utancım daha da arttı. Karar verip baba sana bir şey söylemem gerek dedim. Babam merakla tabii kızım söyle dedi. Tam konuşacakken Zeynep yanımıza geldi. Mehmet amca çok geçmiş olsun.
소스. 슝. 요거는 이따가 다 익은 다음에 넣어줄게요.
Nisan'ı bir dakika alabilir miyim? Özel bir şey konuşacağım dedi.
자, 전자레인지에 2분 30초.
Babam anlayışla tabii kızım diyerek izin verdi.
전자레인지에 돌리고 있는 중입니다.
Zeynep'le koridora geçtik. Ona dönüp neler oluyor Zeynep?
그동안 나는
Tam babama söyleyecektim dedim. Zeynep gülümseyerek söylemene gerek yok.
어야야야야 맛있겠다.
Eve gidince babama anlattım. Babam paramız yok ama bankadan 200.000 TL kredi çekebiliriz.
아,
Nisan ve ailesi daha sonra bize geri öderler diye açıkladı. Duyduklarıma inanamadım. Gözlerim doldu ve Zeynep'e sarıldım. İkimiz de sessizce ağlıyorduk. Gerçek bir dostun ne demek olduğunu şimdi anlamıştım.
그리고 직접 만든 까르보 불닭볶음면.
Ertesi gün Zeynep 200.000 TL'yi bana getirdi. Hastanenin hesabına 800.000 TL'yi havale ettim. Annemi cuma günü ameliyata aldılar. Şükürler olsun ameliyatı başarılı geçti ve annemin sağlığı günden güne daha iyiye gidiyordu.
너무 맛있어.
Bir gün okul çıkışında koridorda Zeynep'e sarıldım. Sen olmasaydın belki annem hayatta olmayacaktı dedim. O da bana dönüp arkadaşlar bugünler için var. Gözlerim dolmuştu. En kısa sürede borcumu ödeyeceğim dedim. Zeynep gülümseyerek sorun değil. Hatta iş yerinde bana da bir yer bul.
너무 잘 어울려.
Birlikte çalışırız dedi. Bu sözler beni daha da duygulandırdı. Ona sımsıkı sarılıp okuldan birlikte çıktık.
와우, 대박.
Şimdi bana sorarsanız yol mu yoksa varacağınız yer mi daha önemli?
이건 어떤 맛일까?
Size tek cevabım şu olur. Ne yol ne de varış noktası.